Evet sevgili izleyicilerim, yine size Adana'dan örnek vereceğim. Adana belediyeciliğinden örnek vereceğim. Yani biz çocukluğumuzdan beri şu Adana yolları biliyorsunuz efendim köy olmaktan kurtulamadı. Şimdi belediyelerin yaptığı hiçbir şey yok. Sadece billboardlarda efendim bazı resimler var, görseller var. Onların hepsi yalan. Çünkü bu ayki meclis toplantısında da zaten bundan bahsedildi. Nerede bunlar dedi. Yani belediye başkanları efendim büyükşehir başkanına sordu. Bunlar nerede dedi. Cevap yok. Bunun gibi şimdi belediyeler ne yapar? Yani böyle klasik anlamda bakarsak efendim kaldırımı söker, yeniden kaldırım yaparlar. Yolu sökerler, tekrardan yol yaparlar. Şimdi efendim o biliyorsunuz önceden beton yollar vardı. Beton yolları söktüler, efendim asfalt yol yaptılar. Asfaltı söktüler, parke yol yaptılar. Sonra parkeyi söktüler, tekrardan asfalt yaptılar. Şimdi asfaltı söküyorlar, tekrardan parke yapıyorlar. Doğru mu? Doğru. Fakat şimdi bunu yaparken, şimdi biliyorsunuz oraya mucur döküyorlar. Efendim bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu sefer logarları tıkıyorlar. Ya sen ne yapıyorsun? Şimdi sen oraya parke döşedin. Döktün mucuru. Efendim logarların içi doldu. Kim temizleyecek logarı? Yarın da gelecekler, bu kanalizasyon sistemi efendim pert olmuş diyecekler. Bu sefer tekrardan kazacaklar. Bu sefer parkeyi bozacaklar. Kanalizasyonu döşeyecekler. Efendim parkeyi döşerken tekrardan logarları dolduracaklar. Yani iş bu mu? Ya arkadaşım, yani bu memlekette vatanını, milletini seven yok mu ya? Üzülüyor insan ya. Yani bakıyorsun birileri geliyor, dükkanın önünü süpürüyor, o topladığı çöpü getiriyor logarın içine dolduruyor ya. Hani bakıyorsun çoğu Adanalı değil. Belki onlar, yani ne diyeceksin sen, görevli de değilsin, söylesen suçlu olacaksın. Bazısına kızıyorsun, bütün enerjini topluyorsun, yapma arkadaş diyorsun, ne yapıyorsun sen diyorsun ama yani bu bir kişinin iki kişinin diyeceği olay değil ki. Yani buna okulda ders mi vermek lazım? Veya böyle efendim televizyonlarda spot girmek mi lazım? Yani böyle bir şey olamaz ki. Yazık ya. Üzülüyor insan ya. Yani oraya 100 metre parke döşeyeceksin. Sen koskoca logarı doldurdun ya.